Evet değerli arkadaşlar, bugün dokuzuncu sınıf dersimizi öz kütle soru çözümüyle devam edeceğiz. Hemen ilk soruya bakıyoruz. Evet, birinci soru. İç hacmi üç yüz santimetre küp olan bir kap, öz kütlesi bir buçuk gram bölü santimetre küp olan sıvı ile tamamen doldurulup tartıldığında beş yüz gram geliyormuş. Buna göre boş kabın kütlesi nedir diye sormuş. Şimdi üç yüz santimetre küplük bir kap var elimizde. Hacim üç yüz santimetre küpmüş. Öz kütlesi bir buçuk gram olan sıvıyla doldurduğumuzda arkadaşlar D eşittir M bölü V'den içerisine koyduğumuz sıvının kütlesini ararsanız D çarpı V kütleyi verecekti. Sıvının kütlesi bir buçuk gram çarpı üç yüz hacime sahipse koyduğumuz sıvının kütlesi dört yüz elli gram gelecektir. Peki kapla beraber toplam ne kadarmış? beş yüz grammış. Yani sıvının kütlesi artı kap kütlesi beş yüz gramsa beş yüz eksi dört yüz elliden aradaki fark arkadaşlar neyin farkı? elli gram kabın farkı olacaktır. Cevap Denizli gelir. Boş iken kütlesi yirmi gram olan bir şişe öz kütlesi bir buçuk gram santimetre küp olan sıvıyla doldurulduğunda üç yüz yirmi gram geliyormuş. Aynı şişe öz kütlesi sıfır virgül dört gram olan bir sıvıyla doldurulup tartılsaydı kaç gram gelirdi demiş. Şimdi boş kütlesi yirmi gram olan bir şişeye biz öz kütlesi bir buçuk gram olan sıvıyla doldurduğumuzda üç yüz yirmi gram geliyormuş. Bakın ne var? Şişenin kütlesi artı sıvının kütlesi üç yüz yirmi gram. E bana şişenin kütlesini ne demiş? yirmi gram demiş. O zaman buradan yirmi gram kütleyi çıkartırsanız hani darasını almak demiştik, hatırlayın önceki konularımızda. Kabın darasını alıyorsunuz. O zaman içerisine koyduğunuz sıvının kütlesi üç yüz gram gelmiş oluyor. E, ne olacak? D eşittir M bölü V'den kütle üç yüz grammış. Öz kütlenin değeri nedir arkadaşlar? bir buçukmuş. bir buçuğa eşitmiş. O zaman buradan V arkadaşlar iki yüz santimetre küp gelecektir. Yani kabın hacmi iki yüz santimetre küpmüş. Tamam. Aynı şişe öz kütlesi sıfır virgül dört gram bölü santimetre küp bir sıvıyla doldursaydı ne olurdu? Tamam. Aynı şişeye arkadaşlar sıfır virgül dört gram bölü santimetre küp yoğunluğu olan, öz kütlesi olan bir sıvı koyuyoruz. Yine aynı şekilde D eşittir M bölü V diyeceğiz.
Bu sefer sıvının öz kütlesi sıfır virgül dört arkadaşlar. Kütlesini arıyoruz. Hacim ne kadardı şişenin hacmini ne bulmuştuk? iki yüz bulmuştuk. iki yüz çarpı sıfır virgül dörtten arkadaşlar ne gelir? seksen gelecektir. O zaman sıvının kütlesi seksen gelir. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsanız sıvının kütlesi seksen gram gelir. Bir de boş kabın kütlesi vardı. Ne kadardı? yirmi gramdı. Beraber tartacağımız için ne olacak? Cevap yüz gram gelecektir. Adana olur. Boş bir şişe su ile tamamen dolu iken üç yüz seksen gram, öz kütlesi bir virgül iki gram bölü santimetre küp sıvı ile tamamen dolu iken dört yüz kırk gram geliyormuş. Bu şişenin hacmi boş kütlesinin ağırlığı nedir diye sormuş. Hemen. Şimdi şöyle bir boş şişemiz olsun. Bunun arkadaşlar tamamen doluyken suyla üç yüz seksen gram geliyormuş. Peki bu kabın neyi var? Kütlesi var. Kabın kütlesi ve sıvının kütlesi ne kadar? üç yüz seksen geliyor. O zaman hemen arkadaşlar sıvının kütlesiyle ilgili bir ifade bulmaya çalışalım. Sıvının kütlesi dediğimiz, dediğimiz D eşittir M bölü V'den D çarpı V bize neyi verecek? Kütleyi veriyor muydu? Ben şuraya M sıvı dediğim yere D sıvı çarpı V dersem sonuçta aynı kap. Sıvının öz kütlesi dediğimiz su. E, suyun öz kütlesi ne vermiş arkadaşlar? bir vermiş. bir çarpı V üç yüz seksen geliyormuş. Artı M kap dedik. Tamam. Şimdi aynı kabın içerisine yine M kap diyeceğiz. Bu sefer arkadaşlar öz kütlesi bir virgül iki olan bir sıvı koyuyoruz. Yine M sıvı dediğimiz D sıvı çarpı V'den bir virgül iki çarpı aynı kaba koyduğumuz için V kadar yine. Ama bu sefer ağırlık ne geliyormuş? dört yüz kırk gram geliyormuş. Şurada denklemi çözmek isterseniz, isterseniz şuraya eksi koyduğumuzda şurası birbirini götürecek. bir virgül ikiden de bir virgül iki V eksi bir V dört yüz kırktan da üç yüz sekseni çıkartırsak altmış gelecek arkadaşlar. Eksi üç yüz seksen oluyor burası. dört yüz kırktan üç yüz sekseni çıkartırsanız altmış gelecek. sıfır nokta iki V altmışa eşitmiş. O zaman V ne gelir arkadaşlar? iki bölü on V altmış. V buradan üç yüz gelecektir arkadaşlar. V üç yüz geldi. Tamam. V dediğimiz şişenin hacmi. Şişenin hacmini üç yüz buldunuz. Peki boş kabın kütlesi nedir demiş. Arkadaşlar bakın. Şurada ben şişenin hacmini üç yüz buldum ya. Şurada yerine yazarsam hemen. üç yüz müydü? M kap artı bir V üç yüz seksendi. V dediğimiz zaten üç yüz bulduk. M kap artı üç yüz üç yüz seksene eşitse kabın kütlesi buradan arkadaşlar seksen gelecektir. Cevap Ceyhan olmuş oluyor. Şekil birdeki kapta dokuz V hacimli D özkütleli, şekil ikideki kapta altı V hacimli iki D özkütleli sıvı bulunmaktadır. Şekil bir ve ikideki kaplardan belirli miktarda sıvı alınıp şekil üçteki kaba konulduğunda her üç kaptaki sıvı hacimleri eşit oluyormuş. Tamam. Şekil birdeki kaptan alınan sıvının kütlesi M bir, şekil iki kap, ikideki kaptan alınan sıvının kütlesi M iki olduğuna göre M bir bölü M iki oranı nedir demiş. Arkadaşlar şimdi toplam bakın burada dokuz tane, burada altı tane hacim var. Toplam hacim on beş tane. Ben bu on beşi üç kaba paylaştırırsam on beş bölü üçten burada da beş V olması gerekir. Burada da beş V, burada da beş V olması gerekir. Tamam. Peki sıvıların kütlesi. Ben neye alacağım arkadaşlar? Şuradan beş V kalması için alacağım sıvı miktarı dört V. Ben buradan buraya dört V almam gerekiyor ki dokuz V'den dört V'yi çıkartırsam beş V kalacak. Aynı şekilde buradan da V kadar alırsam altı V'den V'yi çıkarttığımda beş V kalacak. Aldığım sıvıların kütlesini nasıl bulacağım peki? D eşittir M bölü V tek bir formülümüz var. D çarpı V kütleye mi eşitti?
Peki birinci kaptan ne kadarlık hacim aldım? dört V kadar. Ne kadar öz kütleli? D kadardı. D çarpı dört V oldu. Birinci kabın birinci kaptan aldığımız sıvının kütlesi. Buna M bir dedik. Gelelim diğerine. Diğerinde ise arkadaşlar öz kütlesi iki D kadar. Ne kadar hacim aldım peki ben bundan? beş V olması için bir V almam gerekiyordu. Bu da M ikiye eşit. Bunları taraf tarafa oranlamamızı istemiş bizden. dört bölü ikiden cevap iki gelecekmiş. Cevap Denizli olur. Şekil birdeki kap beş V hacimli üç D öz kütleli sıvı ile şekil ikideki kap altı V hacimli iki D öz kütleli sıvı ile doldurulmuştur. Şekil bir ve ikideki kaplardan belirli miktarda sıvı alınıp şekil üçteki kaba konuldu, konulduğunda üç kabın sıvı kütleleri eşit oluyormuş. Şekil birdeki kaptan alınan sıvının hacmi V bir, şekil ikideki kaptan alınan sıvının hacmi V iki olduğuna göre V bir bölü V iki oranı nedir demiş. Arkadaşlar bu kaplardaki sıvıların kütlelerini bir bulalım ilk önce. Şimdi birinci kapta ne kadar kütlede sıvı var? D eşittir M bölü V miydi? D çarpı V'de kütleyi veriyordu hatırlayın. D V kütleye eşitti. Tamam. Birinci kapta o zaman on beş e, D V şeklinde yazabilir miyiz? Diğerinde altı, iki daha on iki D V. Toplam ne kadar? on beş, on iki daha yirmi yedi D V'lik kütleye sahip sıvılar var. Ben bu yirmi yedi D V'yi kaça paylaştıracağım? üçe paylaştıracağım. dokuz D V kalması gerekiyor bende. O zaman burada dokuz D V olacak. Burada dokuz D V olacak. Burada dokuz D V olacak. Her üç kabın kütlesi ne olmuş olacak bu durumda? Eşit olmuş olacak. O zaman ben arkadaşlar on beş D V'den dokuz D V kalması için ne kadar eksiltmem gerekiyor? altı D V'lik kütle eksilteceğim. Buradan on ikiden dokuza üç D V'lik kütle alacağım. altı ile üç zaten bana dokuzu verecek. Peki ben neyi arıyorum? Hacimleri arıyorum. Ben ne yapabileceğim arkadaşlar? Alacağım sıvının öz kütlesini biliyorum. D eşittir M bölü V'den. Yine aynı formülümüz var. Tek bir formül. Bu sefer hacimleri arıyoruz. Hacimi çekerseniz hacim arkadaşlar M bölü D'ye eşit olacak.
Peki birinci kabın birinci kaptan aldığım sıvının kütlesi ne kadar? altı D V. Sıvının öz kütlesi ne kadar peki? üç D. O zaman altı D ile üç D'yi götürürseniz iki V'lik ne yapmışım? Sıvı almışım demektir birinci kaptan. Gelelim ikinci kapa. İkinci kapta ne kadar sıvı alıyordum? üç D V kadar sıvı alıyordum. Onu da şuraya yazalım. Kütle bölü hacim diyeceğiz. Kütle bölü öz kütle diyeceğiz. Özür dilerim. Ee, peki sıvının öz kütlesi ne kadardı? iki D idi. Bu da neye eşit olacak? Aldığımız ikinci hacme eşit olacak. D'ler gitti. üç bölü iki V geldi mi? Buranın oranı da üç bölü iki V geldi. V'ler de gitti. Taraf taraf oranlarsanız dört bölü üç Bursa gelmiş oluyor cevabımız. Evet değerli arkadaşlar, öz kütle konusu ikinci soru çözümüyle burada dersimize son veriyoruz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşçakalın diyorum.